Olmadığı, araç değiştirmenin gerektiği bir dönemdeyiz. Bunun için ne gerekiyorsa yapmaya kararlıyız. Çok daha güçlü bir şekilde üretime, yatırıma, istihdama ve ihracata odaklanmamız gerekiyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Türkiye Ekonomi Şurası'na katıldı. Ekonomide yeni dönemi madde madde anlattı.
Fiyat istikrarını ve finansal istikrarı birlikte sağlayacağız. Hedefimiz bir an önce tek haneli enflasyon rakamlarına ulaşmaktır. Değişim çizgimizden sapmayarak büyüme ve istihdam odaklı bir anlayışla yolumuza devam edeceğiz. Önümüzdeki sorunları piyasa ekonomisi kurallarına uygun şekilde çözeceğiz.
Yüksek faiz oranları da gündemindeydi Cumhurbaşkanı'nın. Bu noktada çok dikkatli olmamız lazım dedi.
Bu sıkıntıları azaltmanın gayreti içindeyiz. Yüksek faizle bizler gerçek anlamda yatırım yapabilir miyiz? İstihdam üretebilir miyiz? Mümkün değil. İhracata yönelik ciddi adımlar atabilir miyiz? O da mümkün değil. Yüksek faize yatırımcımızı ezdirmememiz gerekiyor.